I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
<laughs> Ama nasıl bir yer? Uçak düşmüş. Nerede uçak? Ben niye göremiyorum? Siz görebiliyor musunuz ya? Ben mi körüm? Aa, önümdeymiş. Telsizde konuş diyor.
Hey, Mia. I think I found a crashed plane.
Really? How how big is it? Oh my god, any corpses inside? No, no, don't tell me. Is there a flight number? eight one five? How long ago did it crash? Do you have any idea what happened to it?
Ateş etmişler buna.
Jake? Jake?
Hang on, hang on. What? Sorry. I was just taking it all in. It looks like it was rather small. Just a few seats, but pretty new.
Yukarıda da bir şeyler var.
Doesn't seem like it's been here long. But, yeah, this wasn't an accident. It was shot down.
Evet, ateş etmişler buna bak.
Shit. <sighs> I don't want to repeat myself, but please be careful.
Whoever did it must have already scavenged everything that they could.
Mağaraya girer miyim ya?
The, the plane. The plane! The first thing that I saw after the accident was a plane. Is someone searching for me? Maybe I should light a big fire.
Aa, burada yatak falan var.
Yeah, I don't think so. You know well enough you're on your own.
Konserveler var.
I, I wasn't imagining things, I think.
Burada yatarız.
It was flying low, as if searching for something.
Aa, bayağı yemek varmış.
Or it might have just taken off.
I don't know what you saw, but it would be wonderful <laughs> if you found an airstrip. We could just fly away.
Yeah, that would be awesome. So, where would you want to go?
Europe. I'd go back to Spain. You?
Ağrı kesici çok iyi. Biz ne desek? Ee, başka gezegene gidelim.
How about another planet?
And how do you plan to get there?
I don't know yet. I'm learning to build things. One day I might be able to build a rocket.
Uçarız.
Charming. But don't waste the battery for dreams.
<sighs> Right, right. Over and out.
Çok güzel lootumuz oldu ama bayağı ağır oldu. Ben burayı salmam bunları. Allah, ne oluyor?
Ye bunları. Bunu da ye. Bunu da ye. Ödüm koptu ya. elli dört olmuşuz. Tamam. Şu taşları at. Bak, tamam. Bir uyuyalım burada ya biz. Kaydı alsın. Güzel. Şimdi. Bak haritadan bir bakalım. Uçak burada. Buradan bir dolaşabilir miyiz ya? Buradan bir ilerleyip bakayım. İlerleyip bakacağım buradan. Sonra da kanca bulmaya bakarız. Kaç dakika olmuş? Saat kaç olmuş? Buradan bir şey alamıyoruz değil mi? Mazot falan yok mu burada? Yokmuş. otuz dokuz yirmi üç. otuz dokuz yirmi üç. Biz nereye gideceğiz? otuz yedi, otuz sekiz, yirmi ikiye ya da yirmi üçe. Tamam, doğru gidiyoruz. Devam edelim. Ya Allah'ım ya. Nasıl soktun kardeşim ya? Nereden buldun da soktun ya? Oo. Sar. Tütün bulmamız lazım acilinden. Buradan bir geçit ol. Ses duydum ya. İşte geçitin orada değil miyiz biz şu an? Yukarıdan bir gidelim, devam edelim. Ah, sesim az geliyor değil mi size? Yavaş konuşuyorum çünkü, Allah kahretmesin. Kusuruma bakmayın. Olmadı editleriz, arttırırız. Ya karıncaları nasıl görmedim ama. Heh. Bir şey olmadı. Devam.
otuz sekiz yirmi bir. Yılanı gördüm orada. otuz sekiz yirmi bir. O zaman şu tarafa gitmem. otuz sekiz yirmi üçe gideceğiz biz. Değil mi? Bir daha bakayım. otuz sekiz yirmi üç yirmi dört aynı. Şuralardan yürünüyor mu ya? Mağara mı o? Evet. Aha. Nasıl gideceğiz oraya ama? Şu duvarın dibinden yürüyebilir miyiz acaba? Deneyeceğim. Deneyeyim bakayım nasıl gidiyoruz. Ya bu kadar zorlamamalı ya. Yani şimdi dur bakayım. Yürülmüyor. Tabii. Açtık.
Thirsty.
Adam iç. Bunu da iç. Teneke süt. sekiz yirmi üçe gideyim ya bir. Soğuta doğru ama gidemiyoruz ki. yirmi iki. Dur bakayım. Şu aradan yol var mı? Olsaydı görürdük ya. Psikolojimiz mi? Ne oldu ki psikolojimize? Böyle bir düzenle. Bu ne? Neviş, neviş kahve. He. Teneke tuna. Muz ye.
otuz sekiz buradan geçemiyoruz demek.
I need to rest.
Tamam, uçağın oraya gidelim. Uyu.
God, I could use a drink.
Tamam, onu da içeceğiz. Niye çiğ ya bu? Uçak buraya düşmemiş miydi ya? Buradan iner. Uçak neredeydi? <clears throat> kırka yirmi üç. Tamam. Devam edeceğiz. Şöyle. Aynen. Hadi yetişiriz yatağa. Sadece suyumuz azalmış. Onları da doldurduk. Güzel. Çok iyi. Peki oradan geçemedik. Niye geçemedik bilmiyorum. Hmm, buradan geçirtmedi bizi. Buraya kadar yürüdük. Burada köprü vardı, kopmuştu. Böyle dolaşıp eve gideceğiz. Değil mi? Önce kırk dört yirmiye doğru gideceğiz. Yani N V'ye.
Oradan da eve geçeriz ya. Orada petrol vardı. Oradan alabiliyor muyuz o petrolü acaba? Eee bak. <laughs> Sese bak ya. Ya tipe bak ya. Alayım mı lan seni? Al. Ne atsak? Taş at. kırk bir kırk bir yirmi iki. Tamam. Devam edeceğiz. Dağları aşamıyoruz. Yıkanmam lazım. Keşke bir yağmur yağsa ya. Kahretmesin, ödüm koptu ya yine. Kesilmiyor. Ya yine mi ağırlaştık? At dışkıları. Kardeşim. Garip garip sesler çıkarma. kırk üç yirmi bir. Devam edeceğiz. kırk üç yirmi. kırk üç kırk üç yirmi. Buradayız şu an. Öyle dolaşacağız işte. Bir yemeyelim. Zehirleneceğiz şimdi ya.
kırk üç kırk dört yirmi aynen. Kaplan mı ya o? Değil. Oğlum ödüm kopuyor ya. Az saldırmadı şerefsiz. Ve Y. Devam et. Buralar bu kadar boş olmamalı ya. Şeyler olmalı da. Tamam, nehrin oraya geldik. Buradan karşıya geçip bak zehirlendik ben diyorum ya. Bir yıkanayım. Bunları bir koparalım. Dur bakayım. Şu an buradayız. Yani neresi oluyor? kırk altı yirmi bir. kırk altı yirmi bir evet. S V'ye doğru gideceğiz. Gidiyoruz. Mantar da bulsak yiyeceğiz. O tozlara dikkat. Kelebeklere bak. Buradan karşıya geçeceğiz. S V'ye devam edeceğiz. Değil mi? Buralar tanıdık geliyor ya. Mazotu da büyük ihtimalle şeyden Mazot şeysi bulduk ya bir tane. Oradan bulacağız da. Hani petrol şeysi var. Oradan bulacağız büyük ihtimalle. Bakalım. kırk yedi yirmi üç. kırk yedi yirmi üç. Buradayız. Nereye doğru gideceğiz? kırk dokuz yirmi dört falan. Yani V ve S'yi, hala S V'ye gideceğiz. Ben buradan geçeriz biz. Şuradan bir yere gidiyor mu peki? Bence gitmiyor. <clears throat> Aa, burası şey. Bizim bir şeyler isteyip geçtiğimiz yer değil mi orası? Ne diyeceğim? Biz S V'ye gidiyorduk hani. Allah'ım ya. Kim? Orada değil. Böyle gideceğiz. <clears throat> Kaç dakika oldu? bir dakika, bir saat on dakika olmuş yayın. Yani dördüncü bölümün tona bağlı. Dördüncü bölümün değil mi? Yok. Ay, yarım saat oluyor. Oğlum kafam gitti ya. Kaç dakika oluyor bu şey bölümler? Yarım saat oluyor, doğru. on dakika geçmiş. on dakikada beğendiyseniz like, abone. Teşekkür ederim. YouTube sizin için söylüyorum. Şu an yayındayız da ondan karışmasın. <clears throat> Devreye devam edeceğiz. Şu önümüzü görsek. Burada bir şey yoktur herhalde. Neyin sesiydi o? Neyse biz devam edelim. D V. Buralardan geç. Bak yine bir ses geldi. Ya sen ne yapıyorsun? Buraları birisi. Ya Allah'ım ya, domuzlar. Sakin olun ya.
Burada farklı bir şey yok bu arada ya. Nasıl gideceğiz buradan aşağı, nasıl ineceğiz? Buradan iner miyiz? Düşersek. Bizim ev nerede ya? Sen gibi inelim ya. Heh. Ah, ödüm kopuyor ya. Garip garip sesler çıkıyor. S V. Bizim evin yerini unuttum ya. Dur bakayım Discord'da var mı? Yusuf gelmiş mi? Hayır. Bizim ev buralarda bir yerde olması lazım. Karşıda olması lazım evin. Aynen. Eve geldik ya sonunda. O ses neydi? Eve geri geldik. Nice. Evimiz dökülmüş mü? Yok. Tamam, bir eve gidelim, toparlanalım. Sonra bakarız yine nereye gideceğiz diye. <clears throat> Evimiz be. Külçeyi al buna koy bir. Ocağı da bitirelim. Az mı oldu su? Niye bu dolu mu? Değil. Neyse ya. Yaparız. Şu an. Bir biraz uyuyalım. Reis şimdi <clears throat> bunu da bitirelim. Bakalım ne oluyor bu bitince. Hmm. E sonra Ateş de koyayım. O ateş değil ki bunun içindeki. Ne koyacağız oraya ya? Ateş değil mi ya? Ben mi yanlış görüyorum? Neyse. Burada bir şeyler koy. Oha, bu kadar oku niye yapmışız biz ya? Tamam, bugünlük bu kadar olsun. Daha çok oynamaya gerek yok diye düşünüyorum. Kaç yeri keşfettik. Yarın baş, yayın başlığını. Bir sonraki yayın değiştiririm ya. Şimdi bir dur. Kaydedeyim onu ya. Başlık ne ki? Göremiyorum ki. Onu da göremiyorum. Ne yazıyor başlıkta acaba? <clears throat> Bugünlük bu kadar olsun bu yayın. A S Aa, Yusuf hoş geldin. YouTube'dan yazıyor ama iki taraftan da açtım da. Geliyorsun da ben yoruldum ya. Tek başıma oynadım. Yordu. Bayağı yerler keşfettim bu arada. Şuraları keşfettim. Bak asansöre asansöre gittim. Aşağıya iniyor da ona mazot bulmamız lazım. Onu da buradan alacağız büyük ihtimalle.
Sonra oynarız ya. Bir saat oldu ve gerçekten niye bu kadar yoruldum bilmiyorum. Sıcak da ondan olabilir yani. O yüzden şimdilik salalım. Yine devam ederiz. Böyle kısa kısa yayın olur. Günde bir saat olur belki de. YouTube'a da devamı geliyor zaten. Her gün bir gün yani kırk sekiz saatte bir bir tane video geliyor. Oradan takip edebilirsiniz. Hmm, o kadar. Sen neredesin ki Yusuf? Dışarıda mısın? <clears throat> Öyle. Teşekkür ederim herkese izlediği için. Uyuyup oyundan çıkalım. Afiyet olsun. Kaydet ve çık. Evet de. Evet. Herkese teşekkür ederim izlediği için. Şu sol tarafta bir şeyler çıkıyor işte. Bilmem. Şöyle göstereyim. Bayağı uğraştım bunlarla. Dur bakayım. Instagram. Takip etseniz mutlu olurum. Instagram kendi hesabım değil. Yayın, oyun kesitleri falan atıyorum oraya. Kendi hesabım açıklamada var galiba. Linkler de açıklamada var. Abone olmak için veya işte Twitch takip etmek için isterseniz YouTube'dan Twitch'e geçmek için ya da Twitch'ten YouTube'a geçmek için hepsinin altta linkleri var. Onlardan geçebilirsiniz. Teşekkür ederim herkese. Bu kadar olsun. Görüşürüz yine.